Ayaz, nasılsın? Ya ben dün gece uyuyakalmışım da o yüzden görmedim aradığını.
Mete'yi arıyorsan yok. Gelmedi bugün.
Hayır, ben seni merak ettim. Yani Mete'yi de merak ettim tabii de siz kavga etmişsiniz.
Öykücüm ben pek konuşmak istemiyorum bu konuyu.
Nasıl yani? Paylaşmayacak mısın benimle?
Ya biraz tartıştık işte. Demek ki her şeyi biliyorsun.
Yo, her şeyi bilmiyorum. Yani Rıza meselesinin konuşulduğunu biliyorum. Mete Şeyma'ya kızmamış. Ama siz tartışmışsınız.
E tamam bu kadar. Başka bir şey olmadı zaten.
Lütfen Ayaz ya. Ben buraya senin keyfini yerine getirmeye geldim. Hem biz arkadaş değil miyiz?
Arkadaş ne kelime. Kankayız biz, değil mi?
Kankayız tabii.
O zaman kankalar gibi takılalım bugün biraz. Ne dersin? E işim de bitti zaten. Sen de tam zamanında geldin kanka. Beraber güzel bir gün geçirelim seninle.
Aslında benim işe gitmem.
Bir şey olmaz, ben konuşurum annemle.
İyi de nereye gideceğiz?
İki kanka ne yapıyorsa biz de onu yapacağız. Ben bir üstümü değiştiriyorum. Sen bekle burada, geliyorum hemen.
Ya ben hayatta oturamam burada. Yani insan kankasını kahveye mi getirir ya?
Ne yani, maniküre mi gidecektik? Tabii ki buraya geleceğiz. Hem sen ne biçim kankasın ya? Ayıptır vallahi ya.
Tamam. Ben bayılırım zaten kahveye.
E tamam, geçelim o zaman. Ustam bize iki çay. Şş. Atalım mı şunlarla bir eşli pişti?
Atalım tabii ya. Ben bayılırım piştiye.
8 atılır mı? 8 çıktı mı? Çıkmadı. Niye takip etmiyorsun oyunu kardeşim? Olmaz böyle.
Ama beyefendi ya niye bağırıyorsunuz?
Oyununu oyna, oyununu.
Ya lütfen ama.
Allah'ım yarabbim.
Hoppa pişti.
Ve yuh. Pes. Bu kahve bu tarihinde böyle kötü bir eş görmedim. Bir daha bu kahveye gelen ne olsun? Rezil olduk.
Adamın karısı sana duacı olacak. İnsanları kahveden soğutuyorsun ya. Ne oldu kanki? Çabuk pes ettin.
Yok ya, pes etmek değil de ne bileyim. Biz niye normal insanlar gibi böyle gidip bir yerlere çay kahve falan içmiyoruz? Böyle sakin sakin. Öyle de kanka olabiliriz bence, değil mi?
Olmaz. Sıradaki durağa geçiyoruz. Gel.
Ya nereye gidiyoruz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.